İlk durağımız İstanbul stüdyomuz. Mali Müşavir adayı Tansu Bayraktar'la çalışma hayatındaki hizmetlerini konuştuk.
Sevgili izleyicilerimiz, programlarımızda farklı konulara yer veriyoruz. Bugünse aslında ekonominin can damarını oluşturan mali müşavirlerin aslında ne kadar önemli olduğunu bir kez daha hatırlamış olacağız. Bugün stüdyomuzda da yine mesleğinin erbabı bir isim var. Tansu Bayraktar'la birlikteyiz. Kendisi mali müşavir adayı. Hoş geldiniz Tansu Bey.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Aslında gerçekten çok önemli ve zor bir alanda görev yapmaya çalışıyorsunuz. Elinizden geldiğince diyelim. İsterseniz biraz sizi tanıyalım. Neler yapıyorsunuz? Ardından devam edelim sohbetimize.
E, Ben e, Giresun Görele doğumluyum. İlkokul, ortaokul, lise öğrenimlerimi Görele'de tamamlayıp iki bin dört yılında Mersin Üniversitesi Aydın Meslek Yüksekokulu'nda Turizm Otel İşletmeciliği e, bölümünden mezun olup okul üçüncülüğünü de ayrıyetten bitirdim. Arkasından iki bin dokuz yılında işletme bölümü tamamlayarak lisans eğitimi tamamlamış oldum. Fakat bu eğitimlerle de kalmayıp aynı süreçte hem iş hayatını hem de eğitim hayatını devam ettirdim.
Evet.
Uluslararası e, İlişkiler Bölümü, e, Uluslararası e, Finansal Raporlama ve Denetim alanında yüksek lisans lisansımı tamamladım. Şu anda da e, eğitim hayatım Adalet Meslek Yüksekokulu olarak devam etmekteyim.
Evet, gerçekten aslında tek bir meslek gibi görünse de birçok mesleğin de karmasını siz icra ediyorsunuz. Mali müşavirlik dediğimiz konu çok önemli bir konu. Dilerseniz öncelikle mali müşavirin alanı nedir, neler yapar, onunla devam edelim sohbetimize.
Şimdi mali müşavirlik alanı bizim genelde baktığımızda e, çok fazla bir alana yayılıyor. Eskiden mali müşavirlik dediğimiz zaman mali müşavirliğin kaydığı alan muhasebe kayıtları, beyanname vermek, e, bu süreçleri yönetiyordu. Özellikle iki binli yıllardan önce, elektronik ortama geçmeden önceki dönemde zorluklar vardı. Bu zorluklar beyanname verebilmek için insanlar e, vergi dairesine gidiyordu, sırada kuyrukta bekliyordu.
Evet.
Fakat artık günümüzde e, bu muhasebecilik alanından çıkıp artık danışmanlık alanına doğru kayıyoruz.
Evet.
Müşavirlik alanına doğru kayıyoruz. Belki günümüzde bilemezsiniz iki üç yıl sonra e, muhasebe bir kenara kalacak. Artık bunun danışmanlık kısmı giriyor. Bu danışmanlık kısmı nedir? Biz demin dediğim gibi eğitim alanında birçok alana giriyorum ve birçok alanda kendimi yetiştirmeye çalışıyorum. Çünkü biz sadece muhasebe yapan bir alan değiliz. Biz e, hukuk alanını da bilmek zorunda, zorundayız.
Evet.
Aynı şekilde denetim alanını da bilmek zorundayız. Sayısallarla da aramız çok iyi olması lazım. Bizim art tapamı tabakamızdaki olan kısımda girdiğimiz yerde E, finansal kararlarda önemli yer oynuyoruz. Yani sonra kurumsal yönetim dediğimiz yerde yatırım kararları alırken paranın bugünkü değeri, paranın gelecekteki değeri, paranın timdeki değerini hepsini hesaplayıp biz bunları çok iyi bir şekilde analiz yapmamız gerekiyor ki şirketi doğru yönlendirmemiz anlamında mali müşavirlik alanında çok önemli yer almaktayız.
Tansu Bey, yanlışsam düzeltin ama siz galiba biraz daha iki adım önden başlamak durumundasınız. Sürekli olarak bir öngörüye sahip olması gerekiyor sanıyorum. Çünkü kurumsal kimlik dediğimiz şeyde de bütün riskleri hesaplayan taraf yine siz oluyorsunuz.
Tabii ki tüm riskleri biz hesaplamak, hesaplıyoruz. Çünkü bunu yapmak zorundayız. Çünkü e, gündemi takip etmek zorundayız. Her türlü ekonomik politikaları takip etmek zorundayız. Ve ona göre karar almak zorundayız. Çünkü bir firmanın bilançosuna bakarak bunun doğru bir yatırım kararı olup olmadığı, yani bunun aktif veya pasif kısmında, pasif kısımdaki öz kaynağın uzun vadeli kaynağı karşılayabilecek oranda mı? Ya da kısa vadeli e, borcun öz ter ödenen varlığı karşılayabilecek durumda mı? Biz bunların tüm bir analizlerini doğru şekilde yapmamız gerekiyor ki işletmenin doğru bir şekilde yatırıma yönlendirmemiz gerekiyor. Eğer biz burada yanlış bir hatamız, işletmeyi yanlış yönlendirme ve işletmeyi iflasa kadar götürebilecek noktalarda varıyor.
Bu arada çok güzel bir örneksiniz aslında. Çünkü kariyerinizi planlanmada sadece mali müşavirlik eğitimi almayarak birçok farklı sektörün de içerisinde meç olduğunu bilinciyle de farklı sektörlerde de eğitim alıyorsunuz. Bu anlamda aslında hem hukuk biliyor olmanız gerekiyor, hem kanun biliyor olmanız gerekiyor ve ona göre de şirketleri, kurumları yönlendirmiş olmanız gerekiyor.
Evet, çünkü e, mali müşavirlik mesleği demin de dediğimiz gibi geniş bir alana yayılıyoruz. Yani artık bizim bunu günümüzdeki e, konumu değişti. Ben şu an bir adalet bölümü okuyorum. Okumak zorundayım. Bunun farkındayım. Bir farkındalık yaratmak adına bir adalet bölümü okuyorum. Çünkü bizim e, önümüzdeki yıllarda e, danışmanlık kısmı daha ağırlık basacak. Özellikle vergi alanında mevcut hukuku bilip, genel hukuku bilip e, vergi alanında yapabileceğimiz adımları atmamız gerekiyor.
Evet.
Özellikle on yıl sonraki hedefimdeki olan yeminli mali müşavirliğin ön ayakta sağlamış oluyorum. Çünkü sürekli gündemde eğitiyor. Şu an bir adalet okulu öğrencisiyim ama gelecek yıllarda hukuk fakültesini kazanıp kendi mesleğimle birleştirip hangisini daha iyi şekilde firmalara, özellikle sağlıklı bir firmalara e, eğit, bilgi verebilmeyi hedeflemekteyim aslında.
Çok büyük bir sorumluluğu üstleniyorsunuz.
Evet.
E, tabii aslında e, son zamanlarda konuştuğumuz, en sık konuştuğumuz konulardan bir tanesi de pandeminin nasıl aslında atlatıldığı. Çok sancılı bir süreçte siz de çok mağdur oldunuz diye biliyoruz. Bu konuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Değil mi? Pandemiyle alakalı mali müşavirler hep Türkiye genel anlamda büyük bir sıkıntı yaşadı. Hepimiz problemler yaşadık e, bu konuyla alakalı. Ama bu dönemde en çok zorlanan meslek gruplarından birisi aslında bizlerdik. Doktorlardan sonra, özellikle doktorlara saygı duymak gerekiyor. Onlar çok özveriyle çalıştılar. Ama ondan sonraki süreçteki en fazla özveriyi kim gösterdi derseniz mali müşavirler inanılmaz şekilde bir özveriyle çalıştık. Çünkü bir bombayı kucağımıza aldık. Hiçbir şeyi bilmiyorduk.
Evet.
Hani kısa çalışma ödeneği hayatımıza girdi. Ne yapacağımızı bilmiyorduk.
Yani biz geri de çekilebilirdik. Yani hiçbir mali müşavirin sözleşmesinde kısa çalışma ödeneği hizmet verecektir diye madde de yoktu.
Evet.
Ama hiçbir mali müşavir e, arkadaşlarımız, üstadlarımız bu konuyla alakalı ücret talebinde bulunmadı. Özveriyle çalıştı.
Aslında Türkiye'nin dört bir yanında da görev almışsınız. Şu anda da eğitimlerinize devam ediyorsunuz. Bundan sonrası için neler hayal ediyorsunuz Tansu Bey?
Bundan sonraki hayalim gerçekten e, mali müşavirlik mesleğini en iyi şekilde icra etmek. Elimizden gelen her türlü gayreti göstermek. Bundan sonraki e, süreçte tüm mali müşavir arkadaşlarımla beraber, Tuğan, genç olan, e, tanıdığım mali müşavirlerle beraber bu mesleği gerçekten en iyi şekilde icra etmek. Bu mesleği gerçekten hak ettiği yere taşımak. Çünkü biz gerçekten inanılmaz bir yoğun tempoda çalışıyoruz.
Evet.
Yani bu inkar edilemeyecek bir derece. Hani tıptan sonra belki de Tuğan en fazla eğitimle iç içe olan meslek mali müşavirlik mesleği. Sürekli bir eğitim var. Yani eğitimden kaçamıyoruz biz. Diyorum hani bir, bir mali müşavir oluyor. Ya bir mali müşavirsin diyorlar. Ama biz baktığımızda bir mali müşavir de muhasebe değil. Gerçekten bu çok uzun bir süreç. Yani bunu konuşmaya kalksak saatler sürer.
Evet. Tansu Bey, çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün oldukça farklı bir konuyu işlemiş olduk. Bir kez daha sizlerin huzurunda Tansu Bayraktar'a teşekkür ediyor. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.